Teknik bir aksaklık oldu. Osman vuruşu Halil. 2-1'lik El Turco'nun üstünlüğü var. Mücadelede. Esat vuruşu savunma. Taç. Berkay kale Emir'e döndü. Emir. Ramazan. Şaban. Şaban Emir'den sekti köşe vuruşu. İçeriye orta Tarık. Umut uzun top. Esat'a doğru Esat. Berkay. İzzet. İşcan. Oğuz. Oğuz. Pası Selim. Berkay. Osman. Emir. Emir vurdu dışarıya.
Selim abi çok oynan, tek de oynasan boş.
İzzet. Şaban. Berkay. Dışarı gitti. Oğuz. İşcan. Oğuz. Tarık. Berkay. Pası savunma arkasında İzzet'ten geçmedi. Ramazan. Taç.
İzzet. İşcan. İzzet. Mehmetcan. Selim. Oğuz. Sekti. Osman. Halil. Oğuz. Oğuz'un pası. Umut. Emir. Emir. Müdahale var topuna. İzzet. İzzet topla beraber çıkıyor şimdi. İzzet pası Şaban'a doğru geçmedi Emir'den. Şimdi İzzet'lerde kaldı. Savunma eksik. Emir tek top. Osman Berkay'a doğru düşündü ama Berkay'ı geçti. Esat oyunda tuttu. Esat. Berkay. İzzet. Oğuz. Selim. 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 Geçemedi rakibini. Taç. Berkay pası. Esat için hızlı taç. İzzet. Uzun bir top. Emre. İşcan. Selim. Şaban gelmeden Emre vurdu kafayı. Taç. İşcan. Selim. İndirdiği yerde Emir var. Emir. Mehmetcan mücadelesi Emir. Emir. Esat. Yunus. Esat. Emir. Osman. Emir. Şutu savunma taç. Emir geçti. Emir çevirdi. Hiçbir takım arkadaşı yok. Savunmadan sekti taç. Emre. Vuruşu sekti. Şaban.
Şaban geçmedi top. Açılan top İşcan. İşcan ayağının dışıyla müthiş pas Selim'e. Selim. Selim dışarı attı topu. Emir'de bir sakatlık var. Kale vuruşuyla başlayacak El Turco. İşcan. Pası. Taç. Berkay. İşcan müdahale yaptı. Taç. El Turco'nun İşcan kullanacak taçı. Taçı bıraktı Selim'e.
Alıp satıyorsun ya?
Mehmetcan.
He?
İzzet. İşcan. İzzet.
Bakıyorum da amına.
Umut.
Arayıp sormuyorum da.
Osman. Pası Emir. Emir'in pası Esat Halil. %100'ü çıkardı.
Adam izin aldı abi.
Sen nasıl izin veriyorsun o zaman ataktayken ya?
Bir dakika ben açıkça söylüyorum. Top sizde hücum ediyordunuz.
İçeriye yerden Berkay. Berkay'ın şutu dışarıya.
Altta başlarız. Umut Çakır. Umut Çakır.
İşcan. İşcan müthiş geçti rakibini. Terse de müthiş bir pas attı İşcan. Ramazan. Ramazan. Ramazan dışarıya gitti top. İçeriye orta. Kafa geldi İşcan. Mehmetcan. İşcan. İşcan. Esat. Esat çevirdi. Hiçbir takım arkadaşı yok. Taç.
Bekle bir saniye. Oyuncu mu değişiyor? Abi karışık. Bir dakika hocam. Ters gidiyor. Ne yazacağım?
Osman Sekmen oyunda El Turco'da. Oğuz. İşcan. Umut. Dışarı çıktı top. Taç. İzzet. Mehmetcan. İşcan. Osman. Geçmedi taç. Oğuz. Çıkarttı. İşcan top pası. Vuruş. Kaleci. Seken top. İşcan vuramadı. Oğuz vurdu dışarıya. Uzun bir top düşüncesi. Sekmen araya girdi. Pasını verdi. İşcan'a doğru. İşcan yetişti topa. Köşe vuruşu. İçeriye orta. Oğuz vurdu kafayı, dışarıya gitti.
Uzun bir top. İzzet, Berkay, Osman, Esat, Esat, Ramazan. Osman'a pas atmış oldu. Osman vurdu, dışarıya gitti. Halil, İzzet, Osman. Pas kaybı. Emre araya girdi. Emre, Osman Sekmen'in yaptığı hareket faul. Osman'a sarı kart. Şutu direkten döndü. Berkay'ın şutu. Ramazan'dan uzun top Osman Sekmen. İstediği gibi kontrol edemedi. Taç. Uzun bir top. İsabetsiz. Taç. Taç. Berkay. Ramazan. Araya girdi. Osman. Emre tek top. Esat için yüksek o top. Kale vuruşu. Halil uzun top Osman. Şutu dışarıya. Uzun bir top İzzet, Oğuz. Şaban, İşcan, Osman. Ramazan. Kale vuruşu.
Tarık. Oğuz. Oğuz vuruşu dışarıya gitti. Uzun bir top. Taç. Z. Yunus vurdu kafayı. Osman. Tarık. Oğuz. Taç Tulpar'ın. Belki de son şansları Tulpar FC'nin. Berkay, Yunus, Ramazan uzaklaştırdı. Taç. Faul. Oğuz'un yaptığı hareket. Şut Halil. Ramazan, Osman. Taç. İşcan en solda boş. İşcan'a top. İşcan. Pas geçmedi. Taç.
Git git.
Uzun bir taç. Halil. Berkay vurdu kafayı. Osman. Emir.
Pas, vuruş Halil. Ve mücadelenin son düdüğü geliyor.